Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ganimet kasmaya devam ediyoruz. Ganimet bizim için önemli. Neden? Çünkü ne demiştik? Uzun süredir bu oyuna girmiyordum. Ondan sebep de maalesef köyümüz biraz geri kaldı. Hatta biraz değil, bayağı bir geri kaldı. O yüzden yani gördüğünüz gibi şunu mesela fulllemem lazım. Belediye binasını fulllemem lazım. Ki kaldı ki ona kadar birçok şeyi fulllemem lazım. Yani şunlara baksanıza, büyücü kulesi mesela. Yani çok işimiz var arkadaşlar. <laughs> Evet, ben de biliyorum ama yapacağız. Yapacağız. Öyle veya böyle bir şekilde bu köyü ciddi anlamda ayağa kaldırıp fullleyeceğiz. Ondan yana en ufak bir sıkıntımız yok. Şimdi ee, ne yapıyoruz? Ganimet toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü ganimet bizim için önemli. Yükseltmeler için mecbur ganimet toplayacağız. Bu arada ee, artık şey yapıyorum. Şimdi biliyorsunuz atıcı karakterimiz var. Ondan sonra hani taç kullanır gibi topları fırlatıyor ya. Efsane işe yarıyor. Daha önceden hiç kullanmamıştım. Ee, bir iki maçımda onu kullandım ve gayet de işe yaradığını gördüm. Şimdi ciddi anlamda böyle güzel bir köy geldiği zaman hani ganimeti bol. Direkt abi onlarla öncelikli olarak ana bölgeleri yok edip ondan sonra içeriye doğru dalıyorum. Bayağı da güzel bize ganimet toplatıyor. Şimdi bu tarz bir köyü tekrardan yakalarsak hani üç yıldız beş yıldız hiç fark etmez. Direkt dalacağız. Hani ganimet toplayacağız. Ganimet nasıl topluyor? Toplanıyor daha doğrusu. Onu göreceğiz. Burası ölü bir köy arkadaşlar. Yani tam ölü değil de yine de çok bizlik bir yer değil. Daha yükseklerde gözümüz var. Ne demiştik daha önce de? Ganimet önemli olduğu için mümkün mertebe ölü köyler.
Five minutes later.
Evet, aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu girilebilecek bir köy ama e, buna çok dalmayı açıkçası düşünmüyorum. Niye? Sadece altından ibaret. Bize biliyorsunuz ikisi de lazım.
Taktığın şeye bak, baktığın şeye bak, ayıptır.
O yüzden aramamıza devam ediyoruz. İlla ki çıkacak, illa ki bulacağız. Kesinlikle ben çıkacağına inanıyorum. Zaten çıkmama gibi bir şansı yok arkadaşlar. İlla ki çıkacak. Dediğim gibi bir tane köy denk <laughs> geldi. Açıkçası video kaydını başlatmamıştım. Keşke başlatsaydım. Çok güzel bir ganimet yakaladım. bir milyon dört yüze bir milyon dört yüz altın ve iksir. Hatta on bin küsür de e, kara iksir topladım. Keşke çekseydim onu size yayınlasaydım. Gerçekten çok muazzam bir maç olmuştu. Ee, ama olsun, sıkıntı yok. Devam edelim. İlla ki bulacağız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İlla ki denk gelecek. Gelmezse de artık yapacak bir şey yok. Zaten herhangi bir köye gireceğiz. Artık yani ne denk gelirse. Yeter ki böyle biraz değsin arkadaşlar. Hani her yerde mesela buna nasıl gireyim?
Yani siz söyleyin. Şimdi o köye girsek haksızlık, adamın zaten ganimeti yok. Adam diyecek ki ulan zaten ganimetim yok, neyine girdin?
Bizi bitirdim ben.
O yüzden en azından girdiğimiz köye alacağımız değerler bizleri tatmin etsin. Bu da çok bizlik bir yer değil. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı geçiyoruz. İşte aramaları biraz daha hızlandırsa aslında çok güzel olacak ama maalesef ara geçişleri çok bekletiyor. Köy arıyor, tamam, eyvallah, okey, kabul ediyoruz ama belki biraz daha hızlandırabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar, sabırla ve sebatla. yedi yüz yedi yüz falan filan yok, beğenmedim o kadar. Bizlik değil. Altını yok. Yani buna girsen ne olur, girmesen ne olur? Hadi ver artık bir tane ya. Bak rezil ediyorsun bizi. Clash of Clans. Yapma bunu. Yapma bunu. Abi bu nedir ya? Ulan herkes mi oyunda arkadaş? Bir tanesi de <laughs> çıksın da bir köye boş kalsın değil mi? Yok yani, nerede?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yani buna da girilmez be abi. Yani ürettiğim karakterlere değmeyecek. Savaşçıları yani boşuna yormuş olacağız arkadaşlar. Yani boşu boşuna dal içeri, aman maksat eğlence olsun diye dalmaya gerek yok. Bu arada e, kendi klanım var arkadaşlar. E, onu büyütmeyi düşünüyorum. Eğer ki onu büyütebilirsem zaten klan savaşlarına da gireceğim. Daha önceden başka klanlardaydım. Hani hiç böyle yayın veya işte yayın diyorum, video çekme düşüncem olmadığı için genelde açıkçası başka klanların yanında yer alıyordum. Onlarla birlikte savaşıyorduk. Yani güzel klanlara da denk geldim. Hatta e, bir keresinde Barış Bra ile beraber de aynı klanda savaşmışlığımız olmuştu. Hatta belki de onun klanıydı, bilemiyorum şimdi, yalan da söylemeyeyim. Yani asbelkader öyle rastgele bir klana girmiştim. Öyle denk gelmişti. Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, bir köy bulsam vallahi gireceğim ama giremiyorum. Yani Clash of Clans'ta bence hani bu klanların savaşı daha güzel, daha eğlenceli ve en azından daha rekabetçi olduğu için daha güzel oluyor. Onu ben kabul ediyorum. O yüzden e, en kısa sürede ya klanı işte bir şekilde büyüteceğim veyahut da yine ikinci bir alternatif olarak bir klana geçeceğim arkadaşlar. O klan üzerinden artık savaşlara da katılacağım. Çünkü böyle hani sürekli köy bul, işte ganimet kas vesaire bilmem ne gerek yok. Zaten öbür tarafta kazandığınız zaman ciddi anlamda güzel size ödüller veriyor oyun. Ee, o yüzden hiçbir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum ki derken böyle bir yere de geldik. Tof tof tof. Yani sadece Sadece iksir var arkadaşlar. Şimdi sadece iksir için bilemedim. Ne diyorsunuz? Buraya çok girilmez ya. En azından altın da biraz yakın. En azından bir milyonun üstünde bir altın olsaydı kesinlikle girerdim oraya ama yani sırf bu iksir için açıkçası oraya girilmez. Yani oraya girmedik, buraya hiç girmeyiz zaten. Direkt geçiyoruz arkadaşlar burayı. Devam. Durmak yok yani. Yola devam. Hiç bırakmayacağız peşini. Öyle. Ama hakikaten bugün bir bassızlık var arkadaşlar. Girmiyor. Neden girmiyor onu da anlamadım. Saçma yani. Vallahi billahi baksana. Yok, gelmiyor yani. Size de böyle oluyor mu arkadaşlar? Yani gerçekten çok uzun süre arıyor musunuz köyleri, yoksa direkt patır patır geliyor mu karşınıza ölü köyler veya girilebilecek değerde e, depoları dolu olan e, köyler denk geliyor mu? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Oh yeah, check this up. Şimdi töf töf. Burayı nasıl halledebiliriz arkadaşlar? Buraya şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bir tane buraya çaprazdan atarsak ne olur? Tık tık tık. Güzel. Şuna da bir tane atalım. Şuna da bir tane atalım ve şuna da bir tane atalım. Ondan sonra iksirlere yanlara verdik. Bunu buradan verdik. Bir tane şuraya atalım. Direkt bunu verelim. Güzel. İksirleri güzel topladılar dışarıdan. Olur. Şuna bir tane şöyle araya atalım. Nice. Şunu verelim. Bunu da buradan saldırttırdık mı? Sen bir dur oğlum. Sen bir dur. Heyecan yapma. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Çalıştır. Çok iyisin. Şunu bir okçumuzu bir kızdıralım. Şunu da verelim. Şunlar da bir coşsunlar. Şunu da bir hemen tık. Coşun coşun. Çok güzel. Tamam. Ganimetin büyüğünü topladık. Kara iksire çok takılmıyorum arkadaşlar. Neden kara iksire takılmıyorum? Şundan dolayı takılmıyorum. Çünkü e, kara iksiri zaten öyle veya böyle bir şekilde topluyoruz. yüzde yüz alamadık. Hiç önemli değil. Bomba bir şekilde ganimet topladık. Ne yaptık? bir milyon üç yüz oradan bir milyon beş yüz artı yan taraftan da iki yüz dört bin yedi yüz elli de bonus verdi. Muazzam bir rakam. Bizim için gayet güzel. İstediğimizi elde etmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar siz de e, köyünüzü geliştirmek istiyorsanız tavsiyem bu şekilde saldırılar düzenleyin. Yani benim düşüncem bu. Dediğim gibi siz de eğer ki köyünüzü büyütmek istiyorsanız buna dikkat edin arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.